Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle aklınızdaki insana dair bir açılım yapacağız. Bakalım bugün enerjisiyle birlikte bizlere ne söyleyecek? Hangi enerjilerdeymiş? Onlara bir bakalım. Kanalıma abone olmanız ve beğenmeniz bu enerjilere dahil olmanız için yeterlidir arkadaşlar. Şimdi derin bir sessizlik var bu kişiyle aranızda. Ama konuşsanız da sessizleşiyorsunuz gibi. Yani böyle hani bir insanla böyle konuştuğunuz zaman da mutlu olursunuz ya. Daha da çok konuşmak istersiniz, her şeyi anlatmak istersiniz. Bu kişiyle sanki öyle değil. Çünkü konuşmak bile çok zor. Yani iletişim problemleriniz var. Size kendini çok sert, katı gösteriyor ya da karakteri öyle olabilir. Konuşma tarzı. O yüzden iletişim kurduğunuz zaman da birbirinize çok fazla yanlış anlıyorsunuz. Ya da konuşurken gerçekten akıcı, güzel bir iletişim olmuyor. Hani ister misiniz bu kişiyle mesela sabahlamayı, sabaha kadar konuşmayı ya da böyle hiçbir şey düşünmeden vakit geçirmeyi, ama hep böyle sanki bir maske takmak zorundaymış gibi hissettirmiş size. Yani olduğu gibi olmamış, bir şeyleri perdelemiş, perdelemeye başlamış ve bu durum gerçekten sizi bir hayli yormuş. Hani demişsiniz ki burada neden böyle gidiyor? Neden biz düzgün şeyler yaşayamıyoruz? Bu yüzden içinizde bir burukluk var bu kişiyle. Siz şu anda çok gergin ve sinirli olabilirsiniz. Ya da bir anda bir öfke geliyor olabilir size. Artık çok yorulmuşsunuz çünkü. Bu kişiye karşı içiniz o kadar dolmuş ki patlamak üzeresiniz. Bu kişi de oturmuş sizi düşünüyor. Şu anda muhtemelen aklından geçiyorsunuz ben bunu okurken. Hayalleri var ama boş hayaller. Yani böyle nasıl desem, hayal kuruyor tamam. Güzel şeyler düşünüyor ama bunları yapamıyor. Bu çok saçma bir şey. Yani bir insan bir şeyi hayalini kuruyorsa yapabilmeli değil mi? Ama bu kişi çok kolaya alışmış. Yani size bırakıyor her şeyi. O yapsın, o taşısın, o gelsin gibi. Sizden beklentilerin olduğunu hissediyorum. Görüşme isteği fazla. Yüz yüze özellikle. Yani temasta bulunmak istiyor biraz. Özlemiş çünkü sizi. Ama ne yapacağını o da bilmiyor. Çünkü gelgitleri hiç bitmiyor. Hani bir seviyor gibi, bir sevmiyor gibi. Kendi içinde de öyle.
Ya diyor neyse hayatım zaten bir şekilde geçip gidiyor. Şimdi ona şey yapmayayım, bir sürü uğraş, tartışma çıkacak, şunu bunu isteyecek, şöyleydi böyleydi falan filan. Sonra diyor ki ya bir geleyim, bana iyi geliyor falan. Kendinizi iyi hissettirmişsiniz. Yani bu kişi sizi e, ne zaman daha çok arıyor biliyor musunuz? <laughs> Başına nerede bir bela gelse, ne zaman üzülse size gelmek istiyor. Ama mutlu olduğunda size gelmek istemiyor. Arkadaşlarıyla gidiyor, geziyor, içiyor, yiyor, tozuyor. Canı sıkkınken de size geliyor. Hani ona iyi geliyorsunuz çünkü kafasını toparlayın, iyi hisset, e, hissettirin diye gelmek istiyor. Ya bu kişi sizi böyle bir dağ gibi görüyor. Yani çok güçlüsünüz onun gözünde. Biraz da zorsunuz. Yani kolay bir yapınız yok. O şimdi alışmış ya böyle basit ilişkilere biraz fazla gelmişsiniz. Sizi taşıyamıyor. Yani sizin beklentinizi taşıyamıyor daha doğrusu. Hani istediğiniz gibi biri olamıyor ve belki normal olan budur ama ona zor. Çok zor. Belirsizlikler var içinde işte. Tedirgin şu anda. Merak ediyor sizi. Ama iki enerjiye bölünmüş burada. Yani bir yanı gelmek isterken bir yanı gelmek istemiyor. Çünkü bir yanı diyor ki hani gidersen böyle iyi gelir. Bir yanı diyor ki gidersen bir sürü zorluklar var. Bunlarla uğraşırsın gibi. Bu yüzden size karşı ikilemde. Ona çok iyi gelmişsiniz. Yanında birinin olduğunu düşünmüş. Ama gerçekten e, tuhafına gidiyor. Neden diyor bir insan beni böyle sevsin ki? Yani bu kişi biraz da kovalamayı seviyor. Yani böyle ona zor olmamışsınız ki. Zoru seviyor. Yani bu kişi çok değersizlik görmüş ya. Hani burnundan getirilseydiniz eğer daha çok değeriniz olurdu. Sevdikçe böyle bir tarafları kalkmış gibi bir şey <laughs> olmuş bu kişinin. Yani egosunu tatmin etmişsiniz. Ya benim için şunu yapıyor, benim için bunu yapar falan filan. Zaten gelir, zaten beni düşünüyor, bensiz yapamaz da edemez de. Hani böyle belki hiçbir şey yok hayatında bunları diyebilecek ama siz ona o kadar gözdağı vermişsiniz ki bir de hayatına giren diğer insanlardan daha çok şeyler yapmışsınız. Hani o yüzden bir kalmış bu kişi böyle.
Zaten yeteri kadar sevgi değer görmediği için bir de ailesinden yana da öyle. Bir takım ailevi problemleri var. Yani genel anlamda ailesiyle anlaşamıyor bu kişi. Ve yaşadığı şeyleri de unutamıyor. Tekrar tekrar gün yüzüne geliyor. Daralıyor yani. Hani bir gitsem de bir kurtulsam derdinde ama onu bağlayan sebepler var. O yüzden gidemiyor muhtemelen. Bazen işte sizinle bunu da düşünüyor. Yani beraber gitsek, alsam götürsem, başka yerde böyle her şeyi sıfırdan yaşasak. Sonradan gücü yok. Ee, şu anda her şey çok karışık onun için maddiyat olarak da. Yani bu kişi biraz değişik biliyor musunuz? Bakın burada şimdi size belki çok şey yapmamış olabilir ya da cimri bir insan olabilir. Hani size gelince hesap kitap yapıyor. Ama çevresine gelince işte arkadaşının bir şeyi olmuyor, gidiyor ona para harcıyor. İşte ailesinin şunu olmuyor, bakıyor ediyor. Yani diğer insanlara karşı o kadar fedakar ki. Hani o kadar cömert ki ben size bunu anlatamam. Ama şey gibi düşünüyor hani, yani misal sevgiliye şunu bunu yapar mı, yapmalı mı gibi, yapmamalı gibi. Yani biraz nasıl biliyor musunuz? Siz onu sanki kullanacakmışsınız gözüyle bakıyor size karşı. Böyle hani o kadar çok kötü insan varken çevresinde hani size karşı böyle hani böyle olmazsan zamanında kullanılırsın. İşte sen e, ayağını e, hani doğru yere basmazsan sonra basılırsın gibi. Yani böyle saçma sapan düşünceleri var size karşı ve bu yüzden de e, hiçbir zaman size karşı böyle otoriteyi vermek istemiyor muhtemelen. İpler sizin elinizde olsun istemiyor. Yani birbirinizle olan savaşınız çok fazla. Sevgi burada çok e, yani içte bastırılmış bir şey. Yani sanki siz iki partner değilsiniz. Birbirinizle savaşan iki insanmışsınız gibi çok fazla yansıyor. Hele ki bu kişinin dünyasında. Oysa sizin düşünceleriniz çok masum. Belki yani ben bunu şunu yapmam dediğiniz şeyleri ve bu insan için yapmayı ya göze almışsınız ya da alırmışsınız. O kadar masumca bakmışsınız bu kişiye karşı. Hiçbir zaman kötü bir niyetiniz olmamış. Yani olsa bile bu sevgiye bürünmüş yani bu kişiyle alakalı ama bu kişi size karşı tam tersi böyle hep hesap kitap yapmış. Hep e, yapmayı da düşünmüş açıkçası. Burada size karşı zaten maske takmaya devam ediyor. E, olduğu gibi göstermiyor. Yani ağzı sizden uzaklaşıyormuş gibi söylüyor. Ama içinde hala hisleri olduğu için size bir şekilde yanaşmaya çalışıyor ve yanaşmayı da tekrar tekrar düşünecek. Ama bu kişi böyle sizin dikkatinizi çekmeye e, çalışacak. Yani böyle e, sizi tetikleyici şeyler yapabilir, kıskandırabilir, kıskandırmaya çalışabilir, kıskandıracak şeyler yapabilir.
Yani çünkü biraz sizden gelen bir şeyler olsun istiyor. Çünkü diyor ki ben hem sana geri durdum, istemiyormuşum gibi davrandım ya da yapmamı istediğin şeyleri yapmadım. Şimdi ben hangi yüzle sana geleceğim? Biraz tükürdüğümü yalamak gibi olacak. Beni de anla. Hani sana gelemiyorsam, arayamıyorsam beni de anla ki neden gelemiyorum. E, o yüzden bir şeyler arıyorum aslında sana gelebilmek için. Çünkü seni tamamen de kaybetmek istemiyorum diyor. Bir de öyle bir düşüncesi var şimdi. Sizi başka birisiyle de olsanız deli olur. Gerçekten hani e, içinde izin vermez gözüküyor böyle. Hani başkasıyla olmanıza böyle izin vermez. Çünkü tamamen de böyle sizi yitirmek de istemiyor. Ya bu kişinin gözünde çok şeysiniz. Bir e, kıymetli elmas gibisiniz. Hani kimseye kaptırmak istemez açıkçası. Sadece böyle e, duruyorsa sizden çok emin bu kişi. Yani e, nerede ne yapacağını gayet iyi biliyor. Şu anda hani size karşı bir şeyler yapmıyorsa sizden gayet emin olduğu için sadece böyle zamanı uzatıyor. Ama gerçekten böyle bazı sizi çok iyi tanımış. Hani bazı davranışlarınız da öyle. Hani şu anda böyle yapıyor. Bunun sebebi şu. İşte kıskandırmaya çalışıyordur da diyor. Hani siz tamamen kapıyı kapattığınızda ya da işte kızdığınızda hani şimdi öfkelidir, sonrasında öfkesi geçer gider. Yani bu kişinin size karşı çok fazla eminliği devam ediyor. Maalesef ki bu yaşadığınız iniş çıkışlar sizi hep şu düşünceye koymuş. Bir gün nasıl olsa bir araya geleceğiz. O yüzden ben şu anda keyfime bakayım, hayatıma bakayım. Nasıl olsa karşılaşacağız gibi çok fazla bir şey kalmış. Yani aranızda biraz şey e, hani yüz perdesi inmiş gibi. Sözler, davranışlar, olaylar hani <laughs> çok böyle bir karıştığı için e, o kadar e, alışılmış şeyler olmuş ki artık diyor hani ayrılabileceğimize ne sen inan ne ben inanayım. Çünkü sen de biliyorsun ki hani bir şekilde biz bir araya geleceğiz gibi düşüncelere sahip. Özellikle bu kişinin isminde T harfi var, A harfi, Ö harfi, O da olabilir. S harfi ve B harfi yoğunlukta. Burç olarak e, Yay burcu, Koç burcu, Terazi, Boğa, Akrep ve Aslan burcu yoğunlukta gözüküyor. Tabi bunlar kolektif okumalardır. Özel danışmanlıklar sadece size e, okumalar için Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Sabırla beklemenizde fayda var. Geri dönüşler size sağlanacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.